Doğa Bilim Müzesi bugün açılıyor. Burası hayvanat bahçesinde yaşayan hayvanların mumyalanmış olarak sergilendiği müze. 650 doldurulmuş hayvandan oluşan müzede arkadaşımız Gülay İnci bulunuyor şu anda. Detayları aktaracak bize.
Evet Ece, Özel Bilim Doğa ve Tahnit Müzesi aslında bir anlamda küçük bir hayvanat bahçesi diyebiliriz. İşte burayı kendi el emeği, göz nuruyla inşa eden, yapan Ahmet Hamza yanımızda, veteriner aynı zamanda kendisi. Öncelikle nereden böyle bir fikir çıktı? Önce onu sormak istiyorum. Ve nasıl bu kadar çok hayvan, 650 hayvan var?
Bu işe başlamak için bir kere malzeme lazım. Bu malzemeyi de en güzel temin edeceğim yer hayvanat bahçesi. Yapmak imkansız yok. Yani hayvanat bahçesi 20 seneden beri ölü hayvanları bana veriyor. Ben onlarla bu işi gayret göstere evimde biriktirdim. Evimde 20 sene beraber onlarla beraber yaşadım. Hanım sağ olsun, o da razı gelmiyor, olmaz.
Çok ilginç hayvanlar var. Belki de birçok kişinin normal şartlarda göremeyeceği. Neler var mesela örnek?
Bu hayvanlar hepsi ithal hayvan. Hayvan bahçesi olduğu için bizim yerli şeyimiz, hayvanlarımız değil. İlginç hayvanlar, timsahlar var. Develer, yani onlarca çeşit maymunlar, vahşi kuzular, keçiler, yılanlar, böcekler, kelebekler. Yani toplam en az 600'ten kusur hayvanımız var.
Peki bu işlem oldukça zor benim bildiğim kadarıyla.
250 çeşit.
Ne kadarlık bir süre gerekiyor? Nasıl bir malzeme ve ilaç kullanılıyor?
Her zaman, her zaman zor bilmeyene. Bilene zor yok. Usta bile işi yapabilir. Yani bu iş gayret meselesi ama bu kelebek işi başka, büyük bir keçinin uğraşı başka.
Ne kadar sürüyor?
Biz bir keçi mesela aylar sürüyor. Onu taklidi içinde yüzmesi var. İşte biz bu yani hayvanın büyüklüğüne göre bizim emeğimiz ona göre geçiyor. Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Evet, sağ ol.
Evet, Ahmet Hamza yıllarca el emeği, göz nuru doldurduğu hayvanları işte bu müzede sergilemeye başladı. Artık halka da açık, özellikle de çocukların çok ilgisini çekiyor. Biz buradan aktaralım, sözü tekrar sana bırakalım Ece.
Gülay İnci, biz de sana teşekkür ediyoruz ve akşam haberlerini böylelikle noktalıyoruz.
Balçiçek İlter, o gün hakkında konuşulan her kimse. Kimlerin gündemdekilerle ilgili söyleyecek sözü varsa.